Çok acıktım. Nerede kaldı bu çocuk? Al bakalım. Şöyle güzel bir fırın sütlaç olacaktı ki, tabağın içinde böyle titreye titreye gelecek. <laughs> Hani böyle karının götüne bir tane vurursun da titrer ya fırın sütlaç gibi. <laughs> Nerede kalmıştık? <laughs>
Ağzına vermiştin.
Aa, bitmiş lan hikaye. Gerisi malum tabii.
Şuna bir de ben bakayım geliyor mu?
<laughs>